Arkadaşlar ben ve bu Minecraft bir nokta sekizde arkadaşlar parkurumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. E, parkurumuz Master diye e, çok güzel part ikiyi çekiyorum. Acil çıkmam gerekti. Teyzemleri de karşıladık falan işte. Akşama kadar konuştuk falan. E, arkadaşlar bu e, dördüncü attığım video oluyor. En son burada ölmüştük. Dördüncü videomu atacağım. Ve gayet iyiydik. Yani e, yarın belki video gelmez. Bunu da diyeyim de. Çünkü bugün bayağı bir attım ama bir tane gelecek. Abi zıplamadı. Daha zıplamadı acı. Zıplasaydı neyse de zıplamadı. Neden zıplamıyorsun sen yaratık? Yaratık. Yaratık. Kaçma. Abi olmuyor ama ben ne yapayım? Şimdi benim suçum mu? Değil abi. Değil abi işte değil abi. Değil abi. Değil, değil, değil. Değil işte bu. Abi zor lan bura. Abi olmadı. Gerçekten olmadı. Çok zor abi. Ben proyum abi. Biz proluktan doğduk beyler. Beyanlar. Ben proyum hacı. Ben proyum. Kendimi pro hissetmek istiyorum yani. Arkadaşlar artık güzel parkurlarımız geleceğinden emin oldum. Bir tane geldi. Kendi yaptığımı saymıyorum. Ben başkalarının yaptığını oynuyorum. Bir kişi bana yaparsa oynarım. Ee, e, şey gönderirse sevinirim. Linki mi? Yani bir şey yapsın yani. Ben pek bilmiyorum bana nasıl yollayacağını. Bir yerden yollasın işte. Face, e, Facebook şeyi veririm. Hayır. Beyler ben spawn point çekeceğim. Cidden kusura bakmayın da yani. Deliriyorum. Aa, ben yarı yere gelince beyler çekerim. Abi çekiyorum. Abi şuradan başlıyoruz ya. Burası çok kötü ya. Buradan karışıyor abi. Abi ben spawn point çekeceğim izninizle. Ya çünkü ben yeniyim oğlum parkur. Yani o kadar pro değilim. Anlatabiliyorum. Daha zıplamayı bilmiyorum neredeyse. Şuraya çek abi hemen. Uçmak istiyorum. Arkadaşlar hemen devam edelim. Burası da spawn point, burası da spawn point ve fark etmez abi. Buraya gelirsem abi beyler ben burası spawn point çek çünkü kendime hiç güvenemiyorum. Ha güvendim. Tam burayı sayayım.
Abi bak yine aynı hata yaptım ama spawn point'im vardı. Kusura bakmayın ama gerçekten bayağı bir zor abi. Ya zor abi, o kadar kolay zannetmeyin yani. Sizin için biz burada video çekiyoruz. Ne kadar saçma oldu. Bak şurada ne yapacağım? Şurada blok var abi. Tamam abi. Bu kadar yani, o kadar basitmiş. Şey oldu lan. Bana abi, abi çok güzel lan parkur. Bir de böyle abi ben bitmesini isterdim. Yani bitmemesini isterdim yani parkurun. Harika bir parkur abiciğim. Burada spawn pointimizi aldık. Hoppa. Hoppa. İşte bu. Hoppa. Helal olsun bana. Adamın dibiyim. Adamın dibi. Allah kahretsin seni. Adamın dibiydi. Adamın dibiydi. Ne oldu abi? Gerçekten ne oldu lan? Adamın dibiydi. Ben yanlış yere geliyorum. Akıllı düşeceğim. Akıllı düşeceğim. Akıllı düşeceğim. Hoppa. Pro. Man. Biz proyuz oğlum. Evet. Şu an aklıma plan lazım. Pro man. Pro. Pro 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 man. Pro pro çok gülüyorum abi ya. Biraz daha pro oynasam. Abi gerçekten kafa karıştırıyor ya. Şurada çekiyorum beyler ve bayanlar. Kusura bakmayın gerçekten böyle hile falan kullanmıyorum ben. Sen spawn point abi, o kadar bir şey olacağını. Abi Allah kahretsin ya. Yemin ediyorum Allah kahretsin. Gene şaşırıyoruz vallahi billahi. Abi o kadar da kötü olunmaz ki. Dur. Canım masum, sana bir şey yapmak istemiyorum işte. Bir şey olmadı da yani. Şimdi mouse ben de ortada yarı ortada bırak. Yersen başka pil aldım. Mouse beni deli etti. Işık kapanıp kapanıp duruyordu. Oğlum ben seni döverim dedim. Baktım pildenmiş oğlum, bana pil de lazım da almadım. Sedef ablanın mouse'undaki pili kullanıyorum ya. Bu da bitecek abi. Bitecek. Bana pil lazım. Burada da bakkal var da burada böyle normal böyle pil yok yani, saat pil ve hadi şöyle yok yani, böyle saat pil derken yani büyük kocaman yani duvara takılan saat pil yani böyle büyük pil arkadaşlar. Abi ya burada spawn point çekmek istiyorum çünkü çok kötü bir his var içimde. Abi beyler ve bayanlar, yemin ediyorum ben burada kötü hissediyorum abi. Şurada çeklan şimdi şey olur şey olur. Abi ben biliyorum abi, kötü bir his hissediyorum yani. Ben buraya boş boşuna gelmiyorum. Niye ya? Beyler Oğlum ben ya. Al işte al işte abi bak ben burayı zor geçeceğim ya. Bana kısa mesafe vermeyin. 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 Şöyle at. Şöyle şartlanıyormuş. Bunu öğrendim. İlla gel. Arkadaşlar şu an gerçekten proluğumu göstereceğim. Şimdi bundan sonra öyle bir proluk yapacağım, akıllara zarar. Al size prolum. Hayrettin prosu lan bu. Adam mısınız lan siz? Adam mısınız oğlum? Ben kazma prosuyum. Oo bak güzel. Beyler benden başka pro yoktur ama kazma pro yoktur yani. Şaka yaptım. Ben gerçek bir pro. Arkadaşlar ben bir proyum <laughs> dermişim. Ama ben bugün parkurlarda pro oluyorum. Ben parkurları seven insanım. Ee, güzel parkur. Beğendim. Bayağı bir beğendim. Abi buradan zıplamadı. Ben ne hayvan gibi şey yapıyorum. Abi hemen arkasından çekmek var ya bunun. Çok güzel olur. Arkasından çekmiyorum tabii ki. dört, sekiz, dokuz saat dersen iftarı açmaya başka yere gittik. Bana ne abi? Ben buraya gelince çekerim. Yok, yok abi ben buraya gelince çekerim. Deli et yemin ediyorum. Problemi göster Hayrettin baba. Sen bir baba mersin. Nasıl öldü oğlum? Gözümün önünde öldü ya. Adam gözümün önünde öldü. Yani ben gözümün önünde. Proyuz oğlum biz. Siz bizi ne zannettiniz oğlum? Ya ben bu videoyu <laughs> bir saat yaparım ya. Tabii şakaydı. Bir yirmi dakika olacak da o kadar da abartmayalım. Abi çok acele eden bir insanım galiba. F P S'de güzel açıyorum, ağzımı açtım. Oh yeah. Gerçekten adam akıllı, arkadaşlar adam akıllı gideceğim. Arkadaşlarım benim. Yani ben burada spawn point'imi çekerim, hiç takmam abi. Bir dakika eniştem. Arkadaşlar geri dönüyorum, kusura bakmayın. Özür dilerim. Özür dilerim. Geçeceğim oğlum. Abi geçilmiyor, yemin ediyorum geçilmiyor ya.
Yok abi geçilmiyor, imkansız. Başka bir şey deneyeceğim. Bu olursa olur, olmazsa hile açılırsa hile kullanacağım. Ne hilesi abi, burada pro var. Abi ben de spawn point'imi çekerim şimdi. Ya geçemem olur. Şurayı saymayın o zaman. <laughs> Sayı sayı. Saydım geçeceğiz tabii ki. Ne oluyor abi, çok mu uzun? Uzun. Uzak uzun. Al işte bir daha çağırıyorlar. Bir daha çağırıyorlar. Bir daha gidebilirim. Kusura bakmayın yine gidersem arkadaşlar. Ben diyorlar. Gerçekten özür dilerim bir daha gidersem. Bilmiyorum, belki gitmem. Belki giderim. Ya burada yemin ediyorum kolu bırak. Kol bozuk kol. O ölmek. Proyum ben. Anne. Allah kahretsin. Şimdi ben nasıl öleceğim? Allah kahretsin. Abi yemin Allah belanızı vermesin. Kill. Başka çare var mı ki? Burada ölmek kadarı var mı? Yemin ediyorum aklıma kill geldi. Direkt kill geldi vallahi. Burada nasıl ölmedim lan ben? Ölüyordum. Allah. Abi şurası yemin ediyorum ne kadar zor yaptım be kardeşim. Yani Arapça da Arapça diyorsa bu video yüzde seksen izlemediği için yani. Oh. Yapma yapma. Ananı ki. Ananı. Dın. Dın. Kendime güveniyorum ben. Abi ben burada şu an spawn point çekmiştim oğlum, çaktırmayın yemin ediyorum. Evet, çok hızlı çıktık. İşte bu abi. Karnımız acıktı, saatimizi yiyeceğiz oğlum. Allahu Ekber. Evet evet, şimdi ne yapacağız abi? Bunun bana mantığını açıklayın. Şimdi ben nereden gideceğim? Şuradan gitmeyeceğim kesin. Ben nereden gideceğim abi? Ha şurada. Aa. Ha, şuraya mı gideceğim, aşağı mı? Allah Allah. Ana. Aa, olamaz. Olamaz. Hemen yapalım abi. Hemen hemen hemen. Saniyesinde yapmam gerek. Oha. Ha tamam. F P S düşmeye başladı yemin ediyorum. Yemin ediyorum.
Alın ulan. Abi yağmur kapanıyor. Ay yağıyor. Çok F P S'm düşüyor. Yağmur kapatıyor. Yok abi F P S'm iyi de eksi yetmiş seksen alıyorum da oyun kasıyor. Abi oyun kasıyor bak. Oyunda bilgili. Ha, güzel bir zahmet. Oyun var böyle. Gelin oyun. Allah Allah Allah. Al işte abi. Nereden gideceğiz? Hmm. Şu ben buradan gitmemişim. İnşallah buradan gitmişim. Buradan. Buradan gittim. Buradan gitmişimdir ben. Ben yaşayan bir insanım. Yaşamayan değil. Allah abi ben burada spawn point'imi çekerim. Çok merak ettiğim bir şey var. Bunu en sonunda deneyeceğim. Olmazsa bile bu bölüm sonunda deneyeceğim. Game mode'a giriliyor. Giriliyorsa kötü. Girdim çok güzel. O şura kadar gelmişiz. Başka? What the fuck? Ha şurada. E şuralar kolay. Başka nereye gideceğim? Şuraya gideceğim. Al işte abi. En zor kısma geldik dermişim. En kolay. Aa çok kolay. Aa proyum. Aa proyum. Hadi. Hadi. Abi. Kıl payı kaçıran ben. Ben. Abi yemin ediyorum parkur on numara ve harika. Yapana helal olsun. Ben çok merak. Arkadaşlar gerçekten yapana helal olsun. Adamın dibi yani. Adam. Siz de adamın dibisiniz. Hem de daha alakası yani. Çok F P S düşüyor. Düşüyor. Oyunu deliriyor. Aa zıplamadım. Abi zıplamadım. Abi zıplamadım. Hayat olamaz. Olamaz. Hayat olamaz bu dünya. Olamaz, olamaz, olamaz. Shift kullanmazsam orada olacak. Burada kullanırım acaba. Gerçekten korktuğum şey. Şurada da. Hele hele burada. Yani göründen kork. Deli olacağım. Deli olacağım. Arkadaşlar bir kişi gelmek istiyorsa gelsin. Skype'ım benim biliyorsunuz. Hayret, e, altta yazacağım. Hayrettin Erdoğan doksan bir yazacağım. Pro, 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 pro.
Abi. Bayağı uzun oldu lan bu video yani. Ben parkur videosu o kadar uzun olmamalı lazım. O kadar kazmalı yani ben abi. Benim kazmamım bu. Yani oraya varlar. Al işte mal. Hile mi? Neden bu kadar oldu? Şuradan şuraya atlayacağım abi ben tabii ki ya. Görünüyor. Ağlama, ağlama bebeğim. Ağlamayacaksın. Ben şurası spawn point. Abi görmüyorum ya. Çok karanlık ya. Hayvan gibi yapıyorsunuz ya. Gördüm, gördüm, gördüm. Şunu da gördüm. Şunu yersen hala hala yerse şunu görmeyen. Abi ben şurayı çok merak ediyorum. Ne oluyor? Şura spawn point çeken mi? Çek. Bak. Bak. Kazma. Değilim ben. Ben proyum oğlum. Bu spawn point sign ve yım. Yım çünkü yım. Yım. Saymayı diyecektim de sayın. Şimdi saymaya nasıl? Ay şimdi saymayan arkadaşlar. Spawn point çekmedim etmedim. Kendi aklıma geldiğini aldım sana. Bak oldu. Kusura bakma. Ah ah. Ne oluyor lan? Yemin ediyorum korktum. Vallahi billahi korktum. Ha. Al işte abi. Al işte, yemin ediyorum al işte. Bir şey deneyeceğim. Shift'e basınca ölüyoruz. Bu iş yarardı be. Abi yemin ediyorum yüz kere öleceğiz. Şu ektir şuraya ya, yemin ediyorum psikolojim bozuldu şu an. Ben burayı nasıl geçeceğim abi? Ben burayı nasıl geçeceğim ya? Al işte ya. Ay what you step? Step. Al işte ya. Arkadaşlar bunu birkaç kere daha yapacağım. Yapamazsam diğer bölüm kesin yapacağız yani. Yapmak zorundayız. Biraz daha yap çünkü bölüm uzun oldu ya. Beyler şunu bir deneyeceğim de. Diyeyim burada. Olursa aşağı kadar ineceğim. Çünkü çok zor abi yapacağız.
Ah.
Ha ne oldu amca? Dur arkadaşlar amca geliyor.
Anne.
Anne.
Anne, kedim ay işim var.
Tamam oğlum.
Ya video çekiyor. beş dakika on dakika. Gel. Ama burada duracağım.
Anne.
Evet arkadaşlar, Hamza geldi. Amcacığım. Evet, kusura bakmayın. Cız. Şu telefon cız. E, şunlarla oyna hadi. Evet, kusura bakmayın geldim. Hamza size bir şey yapmaz, korkmayın. Dövmez sizi. Aa, yemin ederim.
Baba.
Bak bak bak. Oldu vallahi oldu. Vallahi oldu bayağı. Şuraya atlıyorum. Hemen. Şöyle. Şimdi yapacağım. Yaptım vallahi. Vallahi değil. Yapabilirdim onu. Arkasından.
Ulan şunlar var ya, bırak canısını var ya. Daha para vermiyor ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın, kapıyı örttüm, bayağı bir ses geliyordu. Teyzem açıyordu. Çok yaşa teyze, çok yaşa. Evet. Ama gerçekten bayağı bir şımardı. Ya teyzemin çocuğu sıçar. Neden öyle şey delirdim yani biraz. Abi burası biraz imkansız ya. İmkansız diye bir şey yok. Şuraya atladım sayın ya. Ama şuraya atladım sayın. Atladım şu an ben bura. Ben sayarım abi, yok. Ay şurada neden yavaş gidiyor? Neden koşamıyorum? Mouse da delirdi. Şu an tuşları karışık. Haydi. Az kal. Abi ben burada spam point çekiyorum. Hiç, hiç acımam. Kazma olduğum için. Arkadaşlar inşallah sıkıntı yaratmamıştır. Sıkıntı yaratmıştır. Kusura bakmayın. Bakmayın. Evet, bayağı bir eksiklik oldu. Şu an videoyu kapatsam yani bu seferim daha yeniden başlamam gerek. O yüzden başlamayacağım. Game olarak pek girmek istemiyorum. Sadece bir kere girdim. Çünkü zaman harcamak istemiyorum. Parkuru hemen bitirmek istiyorum arkadaşlar ve beyler ve bayanlar. Al işte abi, al işte ya. Aynı hata, aynı hata. Bu aynı hatalarımdan yemin ediyorum ben bile bıktım. Aslında siz bıkmışsınızdır da. Oh, bu sefer hata yapacağım. Yaptım abi. Vallahi billahi yapamadım. Oh, yaptım. Öyle yani düşünemiyorum. Hop. Pu dedim abi. Pro diyecektim. Yemin ediyorum pro diyecektim. F P S kendine gel. Kendine gel F P. Allah kahretmesin.
Evet abi. Evet hacı. Al işte abi. Al. Evet arkadaşlar, bunu da yapmaya çalışalım bir kere daha. Olmazsa iki üç kere daha deneyip videoyu kapatacağım. Bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa diğer bölüm yapacağız sizle birlikte baylar ve bayanlar olarak. Baylar ve bayanlar güzel bir son kez son. Son kez değil abi. Şurayı geçtikten sonra son. Söz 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 son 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 abi. Son Allah abi geçilmiyor, ben ne yapayım bilmiyorum. Hadi abi. O kadar proyum ki dönerek bile yapardım ha. O derece. Çok öldüm lan. Kaç kere öldüm acaba? Bayağı bir ölmüş mü? Belki ben bir iki yüze yakın ölmüşüm. De kadar değil yani. Çok az çok. Evet arkadaşlar. Bunun part üçü de gelecek bence. Parkur ebesinin nikaha kadar ve bayıldım parkura. Parkura yapanın helal olsun diyorum. Evet, şuraya geleceğiz ya. Buraya geliyoruz abi. Şurası. Şurada geldik. Şurada geldik. Şurada spawn point. Şurada geldik. Hadi be. Burada zıplayamadım. Şurada zıplasaydım güzel olurdu. Şuraya gelip. Abi oha. Haydi bu ben sen ne kadar prosun diyenler olmuştur tabii ki yani. Ama kadın o kadar pro. Hayır hayır abi zıpla artık ya. Haydi seni sıkıyorum. Neden sıkıyorum? Ay ananta beni ta. Ebeni ta ebeni ta ebeni ta ebeni ta ananta nika ta nika. Olmuyor abi, ne yapayım? Bence bu arkadaş hata yapmış. Kendisi bile geçememiştir lan burayı. Ama çok zor ya. Abi bir kere daha deniyorum. Olmuyor abi. Bunu geriden atlasam biliyorum olmayacak yani o derece. Şuraya ben bir tane daha cam koyuyorum hacı. Aynen abi. Bana ne ya? Zorlanıyorum ya. Hayvan bir şey yapıyorum. Ben, ben ne yazdım abi? Karanlıkta bir şey. Şuraya kardeş bir cam koyuyorum. Bu sefer yapamazsan sövün lan. Ama dört beş deneyeceğim. Gerçekten sövün. Hiçbir şey değil mi? Ana bacı girin abi. Ana bacı girin.
Ana bacı girin. Ben ne yaptım abi? Ana bacı girin. Oha dur. üç dört tane yani. Gerçi arkadaşlar dur diyeyim ben bir şey diyemeyeceğim ama geçemezsem. Yok abi gene geçilmiyor. Hayırdır hocam. Allah Allah. Gene geçilmiyor. İki tane deneyim kaldı. Yok abi. Gerçekten geçilmiyor. Sakın girmeyin çünkü abi geçirse neyse. Tam sövün abi. Sövün ne? Tamam siz de koyun bakayım geçebilecek misiniz oğlum? Olmuyor abi. Ben ha abi tabii ki olmaz. Ben kendim abi bunu üstte koyunca elime ne geçiyor? Daha zorlaşıyor. Ama al al işte ya. Camı da yemin ediyorum al şu camı. Oha ya. Oha ya. Şunu böyle yapacağım abi. Güzel geçemezsem sövün lan. Gerçekten bu sefer bir şey demeyeceğim. Şu an ben gerçekten yapamayacağım diye zannediyorum da. Yok abi basmadı. Vallahi billahi tillahi. Dur lan daha beş beş deneyim var oğlum benim. Oha yok abi. Gene olmuyor, gene olmuyor. Ha olmuyor abi. Ha sövemezsiniz ya abi. Tamam şimdi hadi sövebilirsiniz. Ama sövemezsin ki. Burada yapamazsam sövebilirim. Her sövün derdim. Ben derdim. Ama ama dedim. Pro. Şimdi izleyin. Şeytanı uyandırdınız. Şeytanı uyandırdınız. Gerçekten şu an şeytanı uyandırdınız. Şeytanı uyandırdınız lan. Bu ne? Bu ne? O Hı? Al işte. Hı, tamam. Şarj aletini taktım. Hadi yok. Evet arkadaşlar bence diğer bölümde görüşmek üzere. Bugün bu kadar arkadaşlar. Şunun fotoğrafını alacağım. Şunu koyacağım. Şurayı böyle alalım abi. Çünkü burada kaldık yani. Evet arkadaşlar drone'dan bu kadar inşallah drone ki beğenmişsinizdir. Lütfen drone beğenip like ve beğen abone atmayın. E, atmayın. Yok bunu takmayın. Tamam aman bla bla. Drone ki inşallah beğenmişsiniz arkadaşlar. Drone beğenip lütfen like beğeni ve abone atmayı unutmayın. Ve videolarımı da paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın üzere. Bye bye. Bye bye. Görüşmek üzere. Evet bu sefer gerçekten kapatırım. Bye bye.